Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. UEFA Şampiyonlar Ligi C grubunda yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi bir Salı akşamı Hollanda'nın Ajax takımına konuk olacak Beşiktaş, Avrupa Kupalarındaki iki yüz yirmi altıncı mücadelesine çıkacak. Beşiktaş'ta, teknik direktör Sergen Yalçın yönetiminde Avrupa Kupalarında dördüncü mücadelesine çıkacak. Şampiyonlar Ligi gruplarında Hollanda temsilcisi Ajax karşısında ikinci maçına çıkacak olan Beşiktaş'ta zorlu müsabaka öncesinde teknik direktör Sergen Yalçın, hocalık kariyerinin belki de en sıkıntılı dönemini yaşıyor. Hollanda'nın güçlü ve son zamanların en formda takımı Ajax karşısında kalede Ersin, forvette Batshuayi'yi oynatmayı düşünen teknik direktör Sergen Yalçın, kadronun geri kalanını ise belirleyemedi. Sakatlıklardan dolayı taktik antrenmanı bile yaptıramayan Sergen Hoca, Oğuzhan Özyakup ve Salih Uçan'dan gelecek haberlere göre Ajax maçının on birini belirleyecek. Bazı oyuncuları kendi mevkileri dışında yerlerde de oynatmayı planlayan Yalçın, U on dokuz kadrosundan da üç takviye ile Hollanda'ya uçtu. Özellikle savunmada büyük sıkıntılar yaşayan, Serdar Saatçı'nın yanına ikinci bir stoper bulma arayışları içerisinde olan tecrübeli teknik adam, orta sahada boşluk olmaması için Josef de Souza'yı defansa istemiyor. Sol stoper oynatma konusunda N'Sakala ve Umut Meraş'ın isimleri üzerinde duran Sergen Yalçın sakatlardan gelecek haberleri bekleyecek ve Ajax maçının ilk on birini karşılaşma gününde belirleyecek. Maç günü gelecek olan sağlık raporlarına göre hareket edecek olan Sergen Yalçın, hiçbir oyuncusunu da riske sokmak istemiyor. Ajax maçından sonra son iki maçta beş puan kaybettiği Süper Lig'de Sivasspor ile kritik bir maça çıkacak olan siyah beyazlılarda tecrübeli çalıştırıcı, milli aranın gelmesini sabırsızlıkla bekliyor. Hafif sakatlıkları düzelen Oğuzhan, Kenan Karaman ve Salih Uçan on yedi kişilik Ajax kafilesinde yer aldı. Tek sevindirici gelişme Batshuayi'nin oynayabilecek duruma gelmesi. Tam on bir isimden yoksun olarak sahaya çıkacak olan Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'ın yarın akşamki mücadelede kalede Ersin Destanoğlu'nu görevlendirmesi bekleniyor. Savunmanın sağında Rozier, solunda ise Rıdvan forma giyecek. Yalçın defansın göbeğinde elindeki tek stoper Serdar Saatçı ile Josef'i oynatmayı düşünüyor. Orta alanda Salih, Can Bozdoğan, Oğuzhan olacak. Kanatlarda Gökhan Töre ile Kenan ve ileri uçta Batshuayi forma giyecek. Kara Kartal'ın yıldız golcüsü Michy Batshuayi, siyah beyazlıların Ajax karşısında en önemli gol ayağı olacak. yirmi yedi yaşındaki santrfor, daha önce Şampiyonlar Ligi arenasında on dört karşılaşmaya çıkarken, dört kez ağları sarstı. Batshuayi, Chelsea formasıyla sekiz maçta üç gol, Valencia'da ise beş karşılaşmada bir kez fileleri sarsmayı başardı. Beşiktaş'ta ise ilk sınavını Dortmund maçında verdi. Batshuayi, yirmi üç Ekim iki bin on dokuzda Hollanda'da oynanan Ajax-Chelsea maçının da kahramanı olmuştu. Belçikalı Yıldız, yetmiş birinci dakikada Abraham'ın yerine oyuna girerken, seksen altıncı dakikada takımına galibiyeti getiren golü kaydetti. Batshuayi'nin Beşiktaş formasıyla bu sezon altı maçta üç golü ve bir asisti bulunuyor. Sezon başının en formda oyuncusu olan Montero ise, koronavirüse yakalandığı için forma giyemeyecek.
Ligde kart cezalısı olan ve Altay karşısında oynayamayan Rosier ise Ajax deplasmanında on birde olacak. İzmir'de golle buluşan Güven Yalçın ise U E F A'ya bildirilmediği için yok. Orta sahada büyük sorun yaşayan Beşiktaş'ın elinde bu bölge için iki isim bulunuyor. Birincisi tecrübe abidesi Josef, diğeri ise yirmi yaşındaki futbolcu Can Bozdoğan. Sezon başında Schalke'den üç yüz elli bin euroya kiralanan gurbetçi oyuncunun şans bulmasına kesin gözle bakılıyor. Can, Ajax deplasmanında kariyerinin ilk Şampiyonlar Ligi maçını oynamaya çok yakın.